Evet. Laparoskopik e, kolesistoduodenal fistül onarımını e, e, Doktor Bahadır Öndeş, e, e, Turgut Özal Üniversitesi'nden Doktor Bahadır Öndeş sunacak. Buyurun efendim.
Sayın hocalarım, değerli katılımcılar, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Ee, ayrıca bu toplantının düzenlenmesine emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Ee, ben size bugün e, laparoskopik e, onarım yaptığımız bir koledokoduodenal fistülü olan hastamızı sunacağım. E, kronik safra kesesi hastalıklarının önemli bir komplikasyonu bilioenterik fistüllerdir. Genellikle yoğun bir inflamasyon sonucu gelişirler. E, biliyer cerrahi serilerinde binde birden daha az oranda bunlara rastlanır. E, fistül tiplerini e, sıklık sırasına göre sıralayacak olursak, e, kolesistoduodenal e, fistüller e, en sık görülür. Koledokoduodenal, kolesistokolonik ve kolesistogastrik olarak sıralayabiliriz. E, fistüllerin oluşumunda kronik inflamasyon ve taşlar etkilidir. E, yapılan çalışmaların birçoğunda fistüllerin yüzde seksen ve yüzünde ana sebebi olarak kronik taşlı kolesistit tespit edilmiştir. E, peptik, peptik ülserlerin ise yüzde sekiz olguya e, neden olduğu bildirilmiştir. Ayrıca çevre dokudaki tümörler, e, duodenumun Crohn hastalığı ve paraduodenal apseler de göz önünde bulundurmalıdır. Peki fistül e, gelişiminde hangi mekanizmalar e, rol oynamaktadır? Genel olarak e, başlıca iki yolun bunda etken olduğu söyleniyor. E, taşa bağlı sistik kanal stazı, akut inflamasyon, e, çevre dokuya yayılan inflamasyon, e, tekrarlayan enfeksiyon atakları e, ve bunların sonucunda kese duvarında gangren ve sonrasında fistül veya e, direkt mekanik bası ve basınç sonrası erozyon ve nekrozun da fistül gelişimine katkıda bulunduğu söyleniyor. E, safra taşlarının erken dönemde ameliyat edilmesi e, kabul edilebilir morbidite ve mortalite oranları ile hem hasta hem de bizler açısından idealdir. Akut kolesistitte ise medikal tedavi sonrası yapılan kolesistektomilerde e, her zaman planladığımız gibi bir diseksiyon alanıyla karşılaşmayabiliyoruz. E, özellikle son iki yıldır geçirdiğimiz COVID pandemisi e, döneminde ertelenen ameliyatların da komplikasyon oranlarını arttırdığını düşünüyoruz. E, bazı hastalarımız da tabii yatırıp tedavi ettikten sonra e, bu semptomların gerilemesi sebebiyle kolesistektomilerini ertelemektedir. Bunlar da bir takım problemlere ve komplikasyonlara neden olabilmektedir. E, kolesistoduodenal fistüllerin tanısal zorluklar ve klinik belirsizlikler nedeniyle çoğunlukla bu e, vakalara ameliyat sırasında saptayabiliyoruz. Özellikle kronik inflamasyon sonrası bölgesel anatomideki de, gelişebilecek değişiklikleri öngörmek tabii ki zordur. E, birçok merkezde bu hastalar sadece preop dönemde ultrasonla değerlendirildiği için e, bu hastaları saptamak zor oluyor. Bizim hastamız da altmış beş yaşında bir kadın hastaydı. Hastamız yaklaşık üç yıldır ara ara e, acil servise sağ üst kadran ağrısıyla başvuruyordu. E, hastaya e, başvurularında veya poliklinik kontrollerinde kolesistektomi önerilmişti ama hasta opere olmayı kabul etmemişti.
Son başvurusunda yine üst kadran ağrısıyla e, hasta acil servise başvurdu. Fizik muayenesinde Murphy pozitifliği mevcuttu. E, yapılan laboratuvar tetkiklerinde beyaz küresi on üç bin, C R P'si altı, e, K C F T'si ılımlı artmış. Bilirubin değerleri de total bilirubin dört buçuk, direkt bilirubin üç nokta üç olarak saptandı. E, batın U S G'sinde safra kesesinde multiple taşlar ve duvar kalınlığı artmış. İntrahepatik safra yollarında minimal dilate olarak raporlandı. E, hasta kolesistit ve koledokolitiyazis ön tanısıyla genel cerrahi kliniğe yatırıldı. Hastanın oral alanını kapattık. E, M A I replasmanı ve antibiyoterapisini başladık. Aynı zamanda da preop hazırlıklarını yaptık. Koledokolitiyazis açısından gastroenteroloji kliniğine konsülte edildi. Yapılan E R C P'de sfinkterotomi sonrası koledoktan çamur e, sıvazlandı ve stent yerleştirildi. İşlem sonrası hastanın bilirubin değerleri de düştü ve kliniği düzeldi. Ancak hastamız yine ameliyat olmayı kabul etmedi. Sonrasında üç hafta sonra bu sefer hasta yakınlarının e, ısrarıyla ameliyat için polikliniğimize geldi. E, yapılan tetkiklerinde herhangi bir özellik saptamadık. Ultrasonda da kesede, kesede taş ve duvar kalınlığı e, raporlandı. Anestezi hazırlığı A S A iki olarak tamamlandı. Hasta ameliyata alındı. E, laparoskopik olarak eksplore ettik hastamızı. E, geçirdiği e, mükerrer ataklardan dolayı tabii ki bölgesel anatomi e, bozulmuştu ve safra kesesinin duvar kalınlığı artmış ve kontrakte görünümdeydi. E, vaka başında e, hastamızın e, safra kesesi e, loju bu şekildeydi. E, diseksiyona devam ettiğimizde e, sistik kanal ve e, sonrasında fistül olduğunu ettiğimiz e, bağırsak segmentini safra kesesine yapışmış olarak gördük. Bu aşamada tam e, yeterli bir anatomi ortaya koymadığımızı düşündüğümüz için e, hastaya perop kolanjiyografi yapılmasına karar verildi. Kese fundusundan e, Veress iğnesi yardımıyla opak maddeyi verdik. E, kolanjiyografi görüntümüz burada. E, sistik kanal e, görüyoruz. Sistik kanalın e, fotoğraftaki görüntüsüne göre biraz üstünde ince hattan e, fistül traktı olduğu düşündüğümüz alanı tespit ettik. E, sonrasında e, endojiya yardımıyla fistül traktını safra kesesinden ayırdık. Hastaya laparoskopi kolesistektomisini tamamladık. P S'i batın, batın dışına aldık. E, operasyon lojuna ve pelvik alana olmak üzere iki adet dren koyduk. E, postoperatif ikinci günde hastanın oralini açtık. Üçüncü gün drenlerden getirisi olmaması üzerine drenlerini çektik ve hastayı taburcu ettik. on gün sonraki rutin kontrolünde hastanın fizik muayenesi doğaldı. Laboratuvar bulguları normale gelmişti.
E, sonuç olarak e, klinik bulguların değişkenliği ve tanısal yetersizliklerin, e, tanısal tetkiklerin yetersiz kalması nedeniyle kolesistoduodenal fistüller çoğunlukla ameliyat esnasında saptanırlar. Literatürde bilioenterik fistül çalışmalarının büyük bir çoğunluğu olgu sunumu ve serisi şeklindedir. E, az sayıda olan klinik çalışmalara göre e, fistüllerin yüzde doksanından fazlasında kronik taşlı kolesistit zemini vardır. E, birçok çalışmada tedavide açık cerrahiye geçilmesi zorunlu olmuştur. Kolesistoduodenal fistül her ne kadar nadir görülse de ciddi morbidite ve hatalı bir tedavi durumunda ölümcül olabilmesi açısından önemlidir. E, hastanın anamnezinde sık sık kolesistit atakları geçirirse bunu e, pre- preoperatif tetkikleri detaylı bir şekilde incelememiz gerekmektedir. E, tedavideki en önemli aşama tanıyı doğru koyabilmektir. Ameliyat sırasında kolesistoduodenal fistül görülmesi açığa geçme nedenlerinden biri olmaktadır. Ama e, gerek kolanjiyografi kullanması ve e, bunun diseksiyonla yeterli anatomik görüş sağlandıktan sonra laparoskopik olarak da devam edilebilir bu vakalara. E, tabii şeyden de kaçınmamamız lazım. Yani cerrahi sırasında eğer şüpheli bir durumla karşılaşıyorsak bu konuda daha tecrübeli birinden e, vaka içinde konsültasyon istemekten de çekinmemeliyiz. Diyeceklerim bu kadar. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için.
Sakın, bu, buyurun.
Ben katıldım. Birlikte çalışıyoruz. Şimdi hastaneye atandığımda Covid dönemindeydi ama bizim ameliyathane kapanmış, yoğun bakım olmuş. Sadece kadın doğum tarafında dört ameliyathanemiz çalışıyor. İşte ilk kadın doğum yapıyor. Hiç, kesinlikle akut kolesistit ameliyatı yapılmamış. İki sene, yani bir buçuk sene boyunca. Ve biz şu an onun e, cezasını çekiyoruz. İşte e, bir soru gelmişti. Hiç kolanjiyografi çektiniz mi? Biz her hafta çekiyoruz hemen hemen. O kadar e, çok ve e, açığa geçme oranımız çok yüksek şu anda. E, Malatya'dayız ikimiz de beraber çalışıyoruz. E, bu hastaların hepsi Covid döneminden bize şey, e, bize kalan. Yani yine kendimizin. Ameliyathanemiz kapalı o dönemde. E, şu anda çok komplike vakalar geliyor. E, apseli vakalar geliyor. Perkütan kolesistostomi şansımız falan yok. E, radyoloji desteğimiz çok kısıtlı. E, R C P desteğimiz de kısıtlı, yani belli saatlerde var. E, bir tane daha böyle hastamız var. Kolesisto, e, kolonal fistül o da. Ve perforasyonda herhalde yaklaşık bir on on beşte yakında perforasyon vakamız var. Teşekkür ederim.
Peki bir bilgisayar tomografisi çekseydik mesela bu hastada.
Şimdi ben aslında ona değinecektim. Şimdi bu hasta birçok kuruluşta işte
Hı hı. Yani bir gere gerekliliği yoktu belki bu hastada, onun için mi?
işte birçok kuruluşta bir ultrasonla, orada bir slaytımız var. Bir ultrasonla biz bu hastaları alıyoruz. Acaba hani bu kronik hastalarda bir algoritma yok kesinlikle literatürde. Hani işte kese hastası geldi, bu kadar kronik oldu, R C P'si var, işte mükerrer yatışları var. Ama hiç düşünmedik.
E, ko, saf, şey, koledokta taşları olan hastalara e, M R C P yapmak gerekir esasen. Bir koledoktaki taşlar bir kere çok tehlikeli. Kolanjit kapıdadır. Kolanjit varsa Sepsistir bana göre zaten. Septik şok kapıdadır. Septik şok kapıdaysa Azrail kapıdadır. Onun için çok tehlikelidir. Ee, onu e, M R C P ile kontrol etmek lazım ama siz gastroenterolojide e, onu halletmişsiniz. Ondan sonra hasta daha emniyetli bir pozisyona girmiş. Fakat e, bir e, böyle karmaşık, e, komplike bir vakada e, intraabdominal bir koleksiyon var mı e, diye kontrol etmek istersek o zaman B T gerekir ve B T bu fistülü gösterir. Çünkü B T e, havayı göstermede çok mahirdir. Hemen gösterecektir. Yani orada bir gastrointestinal sistemle iştiraki olduğunu gösterir. Evet, buyurun, buyurun.
Hocam e, tanısıyla ilgili hep sıkıntı oluyor. Tanısı koyulduğu zaman ve çok güzel diseksiyonla bu hale geldiği zaman aslında ameliyatı çok kolay. Stapler'ı koyduğunuz zaman bitiyor. E, ama ben e, tanıda çok sıkıntı bazen aklımıza da gelmediği için ilk tecrübemi hatırlıyorum.
Evet.
İlk karşılaştığım zaman anlayamadım. Kese e, şeye doğru gidiyor, duodenumun arkasına doğru gidiyor. E, ve e, bir öğretim üyesi, pediatrideki, pediatrik cerrahideki bir öğretim üyesi hocamızın da babası. Biz ameliyatta böyle yapışık bir keseyle uğraşıyorum. Hartman'ı göremiyorum. Korpustan yukarıya doğru çektiriyorum. İşte fındıkla, aspiratörle de duodenumu aşağıya doğru sıvazlıyorum, seviyorum. Doktor bey de şurada duruyor. Zorluyorum yani ben de artık işte o ilk ilk karşılaşmam yani bu laparoskopik olarak. Ondan sonra bir bir şey bir açıldı böyle bir taşları gördüm. Kese açıldı zannettim. Ama şimdi kesenin iç mukozası pembe olmaz. Bir pembelik görüyorum orada. Duodenumu açtığımı bile anlamadım önce.
Evet.
Yani bunu o hale gelmeden düşünmek gerekiyor. Düşünmem gerekiyordu. Daha sonrakilerde anladım. Bu kötü tecrübe bana onu öğretti. Ee, o duodenumu açmadan o hale getirip stapler'ı koyduğunuz zaman bitiyor. Ama o hale gelmeden onu yapabilmeniz için de aklınıza gelmesi gerekiyor. Ben aklıma getiremedim onu. Daha sonra onu kapattım elle iki üç kat. Kazasız belasız taburcu ettik ama bu kötü tecrübemi de sizinle burada paylaşmak istedim.
Evet. E, elinize sağlık. Buyurun.
Yani Covid on dokuz döneminden sonra üç tane safra taşı videosu açtım. Kolesistol bir fistül muhtemelen. Duodenal fistül vardı. Şeyde, tomografide de vardı. Hiçbirisine müdahale etmedim. Sadece e, acil vaka olarak enterotomi e, taş çıkarttım. Şu anda takip ediyoruz hastaları ama ondan sonra yapmak lazım mı?
E, bu
Kolesistoduodenal fistülü var hastanın şu an. Üçünde.
buyurun.
Bir yıl içerisinde rastladım hastalar.
E, aslında o sizin bahsettiğiniz intestinal obstrüksiyonu yaratacak taşlar büyük taşlar. Evet, o yani küçük bir taş e, bu böyle bir fistülü oluşturuyorsa ilioçekal valvden geçiyor. Ama üç santimetrenin üstündeki taşlar takılıyor. Siz e, yani belki de bu salondaki çoğu insan böyle bir komplikasyonu görmemiştir. Siz üç tane görmüşsünüz. <laughs>
E, birini evet beraber yaptık. Taş büyüktü. E, zaten orada aslında akut kolesistiti başlatan etmen taşın kendisi. Orada büyük bir fistül var. E, taş kesede yaptığımız görüntüleme yöntemlerinde kesede taş yok. Yani artık bundan sonraki direne kendi kendine direne olmuş. Oraya o kadar enflame içinde oraya yapacağımız bir girişimin belki de bir morbiditeye neden olabileceğini düşünerek biz açıkçası yapmadık. E, bilmiyorum da yani çünkü büyük bir fistül, herhangi bir şey de yok. İleus da geldi. Bir kolesistle ilgili bir sıkıntısı da yok. Eğer ileride olursa yapılabilir o akut enfleme dönem geçtikten sonra diye düşündük. Bilmiyorum bu konuda. Bir de e, Adil Koyuncu hocamız bir önceki, e, önce size soruları var. Hocam onları sorsun ondan sonra ya da koledok taşı ankleve ise yaklaşımınız ne olmalı diye e, bir soru var. E, bir önceki e, hocamız için. Yani koledok taşı ankleve ise yaklaşımınız nasıl olmalı diye sormuş. Veya hocalarımızdan, evet.
Yine E R C P ile eğer başarılı bir şekilde çıkarılamıyorsa cerrahi yapmak gerekir. Bunda da laparoskopi yapılabilir yani. Laparoskopik koledokoduodenostomi ile işte koledokotomi sonrası bu taşlar çıkarılabilir.
Ben şimdi
Zaten endikasyonlarından birisi de bu ankleve olmuş, impakte olmuş taşları e, açık koledokotomi ile çıkarma imkanı olabilir.
hocam buyurun.
Ben çok katılmıyorum. Yani eğer imkanınız varsa laser litotripsi deneyebilirsiniz bunlarda öncelikle. Yani impakte olan taşları biraz küçültüp E R C P ile düşmelerini denedikten sonra bence cerrahi yapmak lazım. Bu olguyla ilgili de bence muhteşem bir diseksiyon yapmışsınız. Ve gerçekten hani emin olmadan bir şeyi kesme e, öğretisini de burada vurgu, e, bize vurguladınız. Kolanjiyografi yapmışsınız. Muhteşem bir şekilde de dokümante edilmiş. Ellerinize sağlık. Gerçekten çok güzel bir video, çok güzel bir diseksiyon. Hani çıkartacağımız şey açık veya laparoskopik cerrahide eğer kafamızda bir şey varsa ondan emin olmadan e, herhangi bir yapıyı kesmememiz. E, bu videodan ben bu dersi çıkarttım. Açıkçası çok güzel dokümante edilmiş. Kolanjiyografi muhteşem olmuş. E, ellerinize sağlık. Çok teşekkürler.
Hocam ben bir e, tabii açık dönemde bin dokuz yüz doksan ikide onu bildiri olarak da sunmuştum. Asistanlığım döneminde taş, o zaman E R C P de yok gerçi. Ankleve olmuş şeye açılamıyor. E, o zaman koledokotomi ile falan çıkaramadım. Sonra duodenotomi ile e, o belirgin e, duodenum e, kısmından, arkasından e, şey, papilladan değil açarak oradan e, koledoko duodenostomi yaparak taşı da çıkardım. Yani öyle bir tabii o açık cerrahi döneminde acaba
Ya, ürologların kullandıkları küçük laser litotripsilerle çok güzel kırılıyor. Yani bunu denerseniz onların e, kırıldığını görebilirsiniz dikkatli bir şekilde. Yo yo, şimdi şunun için söylüyorum.
Ben en azından kendi adıma eskiliğimi şey yapıyorum. Bugün Mengo'nun adı geçti. Yani en azından ben zikrettim. Bir kez daha zikredeyim. Şimdi benim dönemimin klinik içi böyle işte o dönemin çok e, saygınlık atfedilebilecek e, ancak işte bugünle kıyaslandığında son derece şey olan e, ne diyeyim işte daha basit kalan tartışmalarının önemli tartışma başlıklarından birisiydi bu. E, bu Oddi'nin, e, Oddi sfinkterinin e, Boyden e, disseksiyonunda uzunluğu üç milimetre ile otuz üç milimetre arasında. Ee, işte değerli meslektaşımız şeyi sundu, koledokoduodenostomiyi sundu ve büyük büyük bir maharetle de laparoskopik yapabilmişler. Aslında koledokoduodenostomi çok böyle o eski bilgilerimize göre çok da hayırhah bir ameliyat değil. Çünkü distalde işte hocam belirtti, bir non-drene segment bırakıyorsunuz. Yani orada SAM sendromu nadir olmayarak görülebiliyor. Pankreatittir, kolanjittir falan. Bu nedenle denirdi ki eğer koledok çapı otuz üç milimetreye kadar genişse, daha genişlerde yapın. Ama otuz üç milimetreye kadar genişse zannediyorum siz de yavaş yavaş unutuyorsunuz. Yani tedavülden kalkmak üzere olan bir ameliyat. Ee, ama bana göre işte bazı kliniklerde yapılabilmeli ya da yeni nesil en azından ismini bilmeli. Transduodenal sfinkteroplasti yapılabilir. Hocamın yani teknolojik çözümünün çünkü e, hani her klinikte bulunamayacağını düşünerek transduodenal sfinkteroplasti üç santimetreye kadar olan koledoklarda total koledok drenajı sağlayabilmek için aslında koledokoduodenostomiye daha evla bir ameliyattır. Zaten koledokoduodenostomi yapabilmenin yine işte o dönemin o klasik kitap referanslarında koledokoduodenostomi yapabilmenin bir koşulu da şeydi. E, koledok çapının iki buçuk santimin üstünde olmasıydı. Yani eğer iki buçuk santimin altında bir koledok var ve siz koledokoduodenostomi yapıyorsanız yani sıkıntılı bir ameliyat yapmışsınız, alttan on drene bir segment bırakmışsınız anlamına geliyordu. Ben doğrusu Allah rahmet etsin Tanju Hocam çok severdi transduodenal sfinkteroplastiği. Transduodenal sfinkteroplastinin belki işte Feza Hocam da bilir İstanbul ekibinin şeyi çok yoğun olarak yapıldığı bir klinikte yetiştim ama maalesef artık şeyden kalkıyor, tedavülden kalkıyor. Belki Mustafa Hocam'a haddim olmayarak bir katkı, eğer bu tür teknolojik bir çözüm bulunamıyor ise anklave taşla transduodenal sfinkteroplasti alternatif bir cerrahi yöntemdir diye katkıda bulunmak istedim.
E, bu Adil Hocam, e, Adil Koyuncu iki tane soru sormuş. E, kolesistoduodenal fistül olan hastalarda operasyon kararını nasıl veriyoruz demiş. Bu hastalar genelde yaşlı, komorbid hastalığı ve ileusla gelen hastalar. İleum eksplorasyonu yapıyor musunuz diye sormuş.
Devamında her e, kolesistoenterik fistülü ameliyat etmeli miyiz diyor ama sizin hastanız semptomatikmiş zaten.
Bizimki evet hocam semptomatikti. Tabii kendi tecrübeme, çok da bir tecrübem yok ama e, bilgilerime dayanarak eğer hasta, belki hocamın dediği gibi şimdi ileuslu açtığımızda e, normal bir safra kesesi taşı gördüğümüzde biz kolesistektomi yapmıyoruz. Yani hasta semptomatik değilse. Mesela o fistül de saptandığında eğer hastada kolesistit tablosu yoksa şahsım adına e, ben kolesistektomi o hastaya veya işte fistül onarımı veya işte bir şey planlamam. Çünkü sonuçta başka bir operasyon planıyla girdik. E, her hastaya yapar mıyız? O konuda çok tecrübem yok. Daha tecrübeli hocalarım var. Onlardan <laughs> şey alırsak e, daha mutlu olurum.
Yani ileuma kadar düşmüş bir taşı olan koledoduodenal fistüle bence dokunmamak lazım. Özellikle yaşlı hastalarda, ek problemi olan hastalarda benim önerim hiçbir şey yapmamak, takip etmek.
Üç hastamız var. Sonucunu ileride söyleyelim.
Peki. Teşekkür ederiz. Sağ olun.